Öncelikle merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bugün sizlere A4 TECH X7 lazer mouse'u anlatacağım. Bununla okçu skill'lerini anlatacağım ben size, üçlü beşliği. Öncelikle yazılımı olmayan arkadaşlar için mouse'un altında sitesi yazıyor. Oradan indirebilirsiniz yazılımını. Ben açıklama bölümünde yazacağım zaten tekrar. Daha net görebilirsiniz. Şimdi yazılımı açalım önce. Yazılım bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel ve çok kullanışlı bir mouse. Kesinlikle yani bütün okçuların kullanması gereken bir mouse olduğunu düşünüyorum. Şimdi detaylara gelelim. Okçu için en ideal yerler 4 ve 5. tuşlar. Şu iki tuştan başkasını atamakla bence hiç uğraşmayın. Çünkü elinize direkt yakın, elinizi koyduğunuzda en yakın yer 5. Ben 5'e koyuyorum. Buraya geliyorsunuz. İlk önce makro dosyası seç diyor. CS 3x Fire olanı var. Bir de 4 olanı var. Ben 4'ü seçtim. Yani 5 tuşuna 4'ü koyuyorum. 4 tuşuna 3'ü falan koyuyorum. Ayarlıyorum onu kafama göre. Buradan ikisinden birini seçmenizi tavsiye ediyorum. Ondan sonra seçtikten sonra makro yöneticisi yapıyorsunuz. Makro yöneticisi yaptığınızda ilk başta sağ tık yapıp tümünü sil yapıyorsunuz. Ondan sonra ilk yapmanız gereken zaman kısmına gelmek. Şu diğer ayarlara hiç karışmayın. Onlar o şekilde kalsın. Zamana geliyorsunuz arkadaşlar. Bu en seri şekilde vuracak son ayardır. Çok uğraştım. Daha hızlısını bulamadım bu mouse'daki ayarlarda. Buraya gelip bunu 25 yapıyorsunuz. Bir kez bağla tuşuna basıyorsunuz. Skill barınızı da 3 ve 4'e koymuş şekilde anlatacağım. Yani 5'liği 3'e, 3'lüyü 4'e koymuş gibi anlatacağım. Siz de ona göre ayarlarsınız. Şimdi 8 defa 3 tuşuna basıyoruz. Ondan sonra 2 kez W tuşuna basıyorsunuz. Devam edeceğiz. Zamana geliyorsunuz arkadaşlar. 22 yapıyorsunuz. Bu sefer bağlaya basmanıza gerek yok. 8 defa 4 tuşuna basıyorsunuz.
Sonra aynı milisaniyede iki kere de W tuşuna. Ondan sonra burası sizde. Makroyu bir kez etkinleştir. Kırmızı şekildedir. Yeni indiren arkadaşlar için özellikle. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Makroyu sürekli etkinleştir. Başlamak için basınız, durmak için bırakınız. Veya başlamak için basınız, durmak için bırakınız. Ben şu alttakini seçiyorum. Seçme sebebim de hani bir karşı ırka veya bir mobu kestiğinizi hayal edin. Bastığınızda o mob ölünce bir daha basıyorsunuz, duruyor. Yani bu ayar şekli daha güzel. Size bunu öneririm. Diğer türlü bir kez çünkü etkinleştiriyor. Yani bir kez mi? Yok. Basılı tuttuğunuzda etkinleştirdiği için onunla hiç uğraşmayın. Siz alttakini seçin. Mob öldüğünde bir kez daha aynı tuşa basarak durdurabilirsiniz. Ayarları bu şekilde yaptıktan sonra bu kısmı da bu kısma gelip kaydet butonu var. Ona basıyorsunuz. Kaydediyor. Şimdi her şey olmadı. Ayarlarınız kaydolmadı. Download to mouse da yapmanız gerekiyor. Buna da bir kez bastıktan sonra bütün ayarlarınız yüklenir. Ve oyuna girip deneyebilirsiniz. Kesinlikle yani işinize umarım yaramıştır. Yardımcı olabilmişimdir. Kesinlikle oyuna girip deneyip yorum atarsanız çok mutlu olurum. Beğenip abone olursanız da çok teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun arkadaşlar. Bu kadar.